Hoş geldiniz. Bizler pedodonti bölümünde 0-15 yaş arası çocukların koruyucu ve tedavi edici ağız diş sağlığıyla ilgileniyoruz. Bizi ziyarete geldiğiniz için teşekkür ederiz. Yetişkinlerde 32 tane diş olmasına karşın çocuklarda toplam 20 tane süt dişi bulunur. Bebekler doğduklarında dişsizdir. 6 veya 7. aylardan itibaren süt dişler aile oluşturmaya başlar. Daha sonra süt dişleri düşer ve yerlerini hayat boyunca kullanacağımız daimi dişlere bırakır. Gece sütüne katılan bal, pekmez gibi tatlandırıcılar ilk çıkan süt dişlerinde ve daha sonra daimi dişlerde erken çürümelere neden olur. Çocukların sağlıklı büyümeleri dengeli beslenmeyle olur. Bu dönemde çocuklar çok hareketli oldukları için enerjiye de ihtiyaçları vardır. Bu enerji yüksek şeker içerikli gıdalarda bulunur. Bu tür yiyecekleri ana öğünlerde yemeliyiz. Ara öğünlerde ise diş dostu gıdalar tüketilmeli. Ağız temizliği düzenli yapılmaz, şekerli gıdalar çok yenirse, dişlerde toplanan mikroplar çürük dediğimiz çukurların oluşmasına yol açar. Sonuçta dişler hastalanır. Hemen diş hekimine gidilirse çürük dişler dolgu ile tamir edilir. Diş hekimlerine hemen gidilmezse hastanın dişleri çok ağrı yapar. Bu durumda dişler vaktinden önce kaybedilir. Çürüyen süt dişi ise nasıl olsa düşer demeyip mutlaka tedavi edilmeli. Çünkü bu süt dişleri alttan gelen daimi dişler için rehber görevi görür. Beslenme, konuşma ve estetik açıdan da çok önemlidir. Çürük bulaşıcı bir hastalıktır. Bunu biliyor musunuz arkadaşlar? Ağzında çürüğü olan annenin kaşığı ve bardağı kullanılırsa çürük mikrobu bize de geçebilir. Tüm bu kötü sonuçlarla karşılaşmamak için ne mi yapmalı? Bir yaşından itibaren ağzımıza uygun bir diş fırçamız olmalı. Böylece diş fırçasıyla tanışır, hem de diş fırçalamanın doğru şeklini öğrenmeye başlarız. Hoş geldin önce dişlerini kontrol etmiştik değil mi? Evet. İster, ben şimdi bir kez daha bakalım. Evet. Bir tane. Aferin Emre'cim, dişlerine çok güzel bakmışsın. Diş fırçanı getirdin mi? Evet. İstersen şimdi dişlerini nasıl fırçalayacağımızı bir kere daha hatırlayalım. Tamam. Aferin Emre'cim, ağzına ve dişlerine uygun bir diş fırçası seçmişsin. Sen yedi yaşında olduğun için büyükler için olan diş macunu kullanabilirsin ama kardeşin çocuklar için olan diş macunu kullansın. Diş fırçamızın üzerine bir mercimek tanesi kadar macunu sürüyoruz. Hayır, diş fırçanı ıslatmamalısın. Islattığınız zaman fırçanın kızları yumuşak ve internet temizlik yapamaz. Evet, fırçalamaya başlayalım. Kırmızıdan beyaza yani diş içinden dişe doğru dişlerimizi fırçalayalım önler. Şimdi yanlar. Evet. İç taraf. Evet. Diğer tarafa geçelim. Evet. Yan taraf. Şimdi üstlere geçelim. Harika. İç taraftan. Evet. Yanak tarafı. İç taraf. Şimdi ağzına bir miktar soğan ve çalkala. Ağzındaki kötü kokulardan uzaklaşmak için dilin üstünde fırçalamayı sakın unutma. Gördün mü Emre'ciğim? Bu şekilde dişlerini fırçalaman sadece 2 dakikanı aldı. Eve gittiğin zaman diş fırçanı kendine ait bir bardağın içine koymalısın. Emre'cim, kapak olan diş fırçalarını mümkün olduğu kadar seyahatlerde ve tatillerde kullanmanı istiyorum. Çünkü kapağın içerisinde kalan diş fırçasının kılları kuruyamaz ve zaman içerisinde senin için zararlı olan bazı mikroplar üreyebilir. Eğer diş fırçanın kılları zaman içerisinde eğilmeye başlarsa mutlaka diş fırçanı değiştirmeyi de unutma. sabah, öğle, akşam ve yatmadan önce mutlaka fırça gerekiyor. Ben öğleden yemeklerimi okulda yiyorum. Haklısın, okula dişlerini fırçalaman güç olabilir. O zaman annenden beslenmene bir miktar beyaz peynir koymasını isteyebilirsin. Neden? Çünkü beyaz peynir ağzına aldığı zaman onun ekşi tadı tükrüğü arttıracak, tük de dişlerinde doğan bir temizlik yapacaktır. Emineceğim dişlerinin sadece görünen yüzeylerini bir de aralarda da zarar var. Bunun için de diş ipi kullanmak gerekiyor. Önce diş ipinden bir miktar koparalım. İşaret parmaklarımıza dolayalım. Diş şekilde zarar vermeden yavaşça araları temizlememiz gerekiyor. Emre'cim dişlerini her öğünden sonra fırçalamalısın ama en önemlisi akşam yatmadan önce. Akşam yatmadan önce dişlerini fırçaladıktan sonra annenden ve babandan bir kez de kontrol etmesini istemelisin. Emre'cim teşekkür ediyorum. 6 ay sonra tekrar görüşmek üzere ama bu arada dişlerinde bir sorun olursa hemen gelmelisin. Tamam geleceğim. kemiklerimizin nasıl kalsiyuma ihtiyacı varsa, dişlerinde flora ihtiyacı vardır. Diş hekimi dişlerin durumuna ve yaşımıza göre dişlere flor sürer. Çünkü flor dişleri mikroplara karşı kuvvetlendirir. Daha bitmedi. Ayrıca dişlerin çürümesini önleyecek özel cilalar da sürer. Böylece yemek artıkları mikroplar dişlerin üzerinde yapışıp kalmaz. Düzenli ağız ve diş bakımı yapar, dengeli beslenir ve her 6 ayda bir hiç sorunumuz olmasa da diş hekimini ziyaret edersek sağlıklı ve mutlu bir diş ailesine sahip oluruz.